Merhabalar Yay Burcu, nasılsın canım? İnşallah iyisindir. Senin niyetine, kısmetine şöyle bir çevirdim. Bakacağım canım neler gelecek. Öncesinde abone olan ellerinizde dert görmesin. Şöyle bir çevireyim, kısmetinize neler geliyor canım. Şöyle bir bakayım. Neler var? Bir şey üzerine bir çalışma yapıyorsun canım. Çalışmaların var ama bir kişi tarafından engelleniyorsun. Bu engellenme neticesinde de bir şeyleri artık ertelemeye başlamışsın. Ama sen kendi gidişatından emin bir vaziyette bir taraflara doğru bir yönelimin söz konusu. Bir şeyleri eline almışsın artık, böyle harmanlamışsın, kendi başına bir şeyleri yapmaya başlamışsın. Yay burcu. Bir teklif var canım, bir başka insan tarafından bir teklif var. Sana doğru bir şeyler oluşmaya başlamış. Ama ertesi vakitlerde şöyle bir kendini düzenleyeceğin, böyle istişare edeceğin insanlar var. Bir şeyleri artık kendi kafanda hallettikten sonra kendi yoluna bakıyorsun. Bir yükselme ışığı var canım. Bir ışık çıkmış yani. Bir ışık çıkması neticesinde yukarılara doğru hale yola koyuyorsun. Şöyle bir şey var. Bir yer değişikliği söz konusu olabilir. Bir yerden bir yere gitme, bir yerden bir yere taşınma. Şöyle kafan halledilecek bir, yani halledemeyeceğin bir meseleler varsa bunları halletmişsen karşı tarafa doğru bakıyorsun canım. Bir şeyden bir korkma var ama bu senin lehine olacak bir durumdur. Diğer taraftan endişe duyduğun şeylerden de böyle yani tersine çevriliyor canım. Olumsuz baktığın şeyler tersine çevriliyor. Bir insanla uğraşıyorsun. Bu insan tam anlamıyla sana böyle şey vermemiş gibi, tat vermemiş gibi. Bu insan da gereken cezayı görüyor canım. Diğer taraftan senin ruhaniyetini bozan, duygu durumunu bozan insanlar da ettiğini buluyor gibi canım. Çünkü kimse kimsenin, yani bir şey yapılıyorsa canım o zamanını beklemen lazım ki karşı taraf onun cezasını görsün. İlahi adalet denilen bir şey vardır. Şöyle bir durum var. Sen bir şeyleri canını sıkmışsın. Bir insan var. Canını çok sıkmış. Bir aile meselesi olabilir ya da farklı insanları böyle hayatına alman, ciddi düşünmen, evlilik yolunda ilerlemen söz konusu olabilir ama Karşı taraftan daha öncesinde senin haline, hatırına, kıymetini bilmeyen insanın da sana doğru bir yönelimi var. Senin hanene doğru yönelmiş, böyle bakıyor ama sen bu insanı istemiyor gibisin. Kapının önüne koymuş bir vaziyettesin. Bir şeyden bıkmışsın, sıkılmışsın ama artık yeni bir düzene başlıyorsun. Geçmişi artık şöyle elinin tersiyle itmişsin. A harfi çıkmış canım, B harfi çıkmış. Bunlardan bir tanesi olabilir ya da bir isminin içerisinde bunlar çokça bulunabilir canım. Böyle bir insandan haber geliyor gibi 3 vakit olabilir. 3 dediğim 3, 13, 23, 3 ay bu gibi bir süreç zarfında sana doğru bir yönelimi söz konusu olabilir. Ağzından söylediğin şeyler bir başka insanın kulağına gitmiş olabilir. Bu biraz canını sıkmış olabilir. Hastalık açısından belirli şeylerle uğraşıyor olabilirsin. Bunda da şifalanacağın sürece girersin inşallah canım. Y harfi de çok belirgin bir şekilde çıkmış. Yılan ruhlu bir insan var, maddi anlamda seni sömürmeye çalışan bir insan. Bu insan da gerçekten kendi cezasını kendi çekiyor gibi. Ailevi sorunlar olabilir. Bir insandan çok dolduruşa getiren bir insan var. Hatta birkaç insan var. Bu insanlar da yuva yıkanın yuvası olmaz canım. Yuva yıkanın yuvası olmaz. Kendi de kendi hanesinde bulur. O yüzden şöyle bir baktığınızda rahat bir şekilde oturmanız gerekiyor canım. Kendi hanenizde, yani canınızı sıkmamanız gerekiyor. Bir telefon haberi var. Bu telefon size ulaştıktan sonra çok mutlu olacağınız bir süreç var. Hanenin içerisinde huzursuzluk yaratan biri varsa bu da böyle daha ılımlı olacağı bir sürece girmiş gibi sizi uğraştıran bir insan var. Yolda yürüyor, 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 sizi yürütüyor ama yolun ortasında bırakmış gitmiş bir insan. Bu insan da artık belirli bir noktadan sonra siz bunun halini gördükten sonra, bunun yönelimini gördükten sonra, gerçek yüzünü, maskesini indirdikten sonra siz farklı alanlara doğru yönelmesi var. Kapınızdan kovmak var bu insana. Sizi boşa harcamış gibi, acı çektirmiş gibi bir bağlanma var ama daha diğer taraftan da bir affetme enerjisi de bazı insanlar için çıkmış, onu söyleyeyim. Bir uzlaşı var, el sıkma olayı var. Diğer taraftan güzel yorumlar alacağınız, güzel sizi yukarıya katlayan insanlar da var. Siz gönlünüzü rahat tutun canım. Siz gönlünüzü güzel tutun. Güzel dileklerde bulunun. Bunun sonrasındaki süreç içerisinde de güzel şeyler kapınıza gelir. Bak ne kadar güzel düşünürseniz güzel şeyler de sizin hanenize doğru gelir canım. Endişe duyduğunuz şeyden de diğer taraftan güzel haberlerin gelmesi de onun arkası sıra olacaktır. Bir insanı cezbetmede söz konusu canım. Onu da söyleyelim. Şöyle bir de alt tabağımıza bakalım.
Bir durumun eşiğindesiniz. Bir yere bu durumu hallettikten sonra bir yere davet var. Onu söyleyeyim. Bir yere gidiyorsunuz. Diğer taraftan bir şeye maruz kalmışsınız. Bir patlamışsınız yani. Bu da duygusal açıdan olabilir ama çevrenizdeki insanlar tarafından çok baskı, ailevi olabilir, maddi problemler olabilir. Bu size baskı yaratmış olabilir. Bir insana özlemişsiniz. Bu özlem, hasret son buluyor gibi bir kavuşma var. Sizi temsil eden bir insan var. Sizi yukarılara doğru çıkartmış. Arkadan destekleyen bir aile var. Diğer taraftan kıskanılacağınız bir sürece giriyorsunuz. Kendinizi böyle yukarılarda göreceksiniz canım. Daha önce duymadığınız sözleri işitecek olabilirsiniz. Aile içerisinde kopmalar, anlaşamamazlık, uzlaşamama olduysa bunda da bir şey var, uzlaşma var. Böyle bir el sıkma olayı var. Bir şey alıp satma, alım satım olabilir. Ortaklık olabilir. Hayran olduğunuz insanlar tarafından hayranlık duyacağınız bir süreç. Sizin tarafınıza karşı size hayranlıkla karşılayan insanlar var. Bir şeyden cayıyorsunuz. Bir insanın yalvarması, yakarması var. Ayağınıza kapanması var canım. Bu belki de ilahi olarak olacaktır. Bir helallik isteyecek olabilir ama geçmişteki insanları affetme enerjisi çalıştırdığınız için bir barış görüşüne de girecek olabilirsiniz. B harfi burada, S harfi çok belirgin bir şekilde çıkmış. Onu da söyleyeyim. Alnınızdan öpülecek bir sürece giriyorsunuz. Bir takdir, tebrik aynı şekilde var. Sizin lehinize olacak bir süreç var. Diğer taraftan bir şeyi sürdürmeye çalışıyorsunuz. Bu sürdürme biraz uzun sürmüş. Belki hallolur, belki hallolur diye beklemişsiniz. Bir rekabet ortamı var. Bu rekabet ortamında öne çıkma, sivrilme olayı var canım. Bir başarı kazanma, bir karşı taraftan belki de bir iş alanında olabilir. Bir sivrilmek, yani bir rekabet varsa burada sivrilmek, yukarılara çıkmak söz konusudur. Bir şeyle meşgul oluyorsunuz ama canınızı sıkan bir olay da var aynı zamanda. Bir şeye inanmışsınız, tutmuşsunuz, bırakmıyorsunuz canım. Bir savaş ortamı da söz konusu olabilir. Ailenizin içerisine girip çıkan bir insanın gözü olabilir. Diğer taraftan sizi kötü hissettirecek bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz ama bunu siz kendiniz halledecek gibisiniz. Çevrenizde sizi aşağıya çeken insanları tek tek ayıklıyorsunuz canım. Bir rahat nefes alacağınız süreç var. Küçük çaplı bir tatil yapma olayı var. Sevdiklerinizle küçük çaplı bir tatile gidecek olabilirsiniz. Böyle ruhen kendinizi temizleyecek duruma geleceksiniz. Bir şeyi almak, tekrar başlamak, yeniden başlamak var. Bir şeye sahip olma var canım. Geçmişteki insanlarla tek tek yüzleşme ve karşı karşıya gelme, belki de bir araya gelip de tekrar uzlaşma, konuşma var. Çünkü cezbetme olayı söz konusu olmuş.
Güzel yorumlarınızı okuyorum canım. Allah razı olsun. Tek tek okuyorum. Allah da sizi mutlu etsin canım. Mutlu ediyorsunuz beni. Bir sonrakine görüşürüz inşallah. Gönlünüzü ferah tutun canım. Umudunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin.